Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Aa, çocuklar, bugün sizlerle hem geometrik şekilleri öğreneceğiz hem de bazı hayvanları çok eğlenceli. Evde siz de bu geometrik şekillerden ne yapabilirsiniz? Böyle hayvanlar yapabilirsiniz. Hadi bakalım neyden başlasak acaba? Hmm, bu bir daire. Mavi daire. Mavi daire ile kuşun kafasını yaptık. Daire, kuşun gövdesi. Kare, kuşun kuyruğu. Kuşun saçı. <laughs> Üçgen, üçgen, üçgen. Yine dairelerle çocuklar göz yapabiliriz. Daire, daire, üçgenle gaga ve ayaklar tamamdır. Woohoo! Çok tatlısın. Hadi devam edelim bakalım, sıradaki acaba ne? Hey, sevimli kelebeğe de bakın. Evet çocuklar, yine daireyle kafasını yapalım. Sarı daire. Oval kanat. Oval. Pembe renkli. Oval. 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 Evet, bunları da yaptık ve yine bir ovalle diğerini yaptık. Harikasın. Çok kolay öyle değil mi çocuklar? Geometrik şekilleri bilirseniz eğer onlarla çeşitli hayvanlar çok rahatlıkla çizebilirsiniz. Bu bir kale. Hadi bakalım dikdörtgenle kalemizin kapısını yapalım. Dikdörtgen. Evet, bu da bir dikdörtgen. Bu bir yamuk. Bu da bir yamuk. Üçgen. Evet. Oy. Şurası tamam, buldum. Dikdörtgeni birazcık üstten kesmişler. Harika. Evet, çok az kaldı. Üçgen. Kırmızı üçgen. Süper.
Oo çocuklar, askerler çıktı, canavarlar çıktı, şuna bakın. Ama biz ne yapacağız? Prensesimizi koruyacağız elbette ki. Eyvah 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 eyvah, hemen kapatın kalenin kapısını, canavarlar geldi. Oo çocuklar, bence biz buradan bir an önce kaçalım. Bu bir kedi. Turuncu daire, mor dikdörtgen, mavi dikdörtgen, mavi dikdörtgen, mavi dikdörtgen ve mavi dikdörtgen. Üçgen, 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 sarı üçgenler, yeşil üçgenler, kırmızı üçgenli burun, daire, daire. Ay kedimiz çok güzel oldu. <laughs> Fare kaçıyor, kedi kovalayacak şimdi onu. Kaç kaç farecik, kedi geliyor. Kaç kaç kaç. Yaşasın, kaçtı. Şimdi ne yapacağız? Kapının anahtarını yapacağız. Hadi bakalım. Yıldız. Dikdörtgen. Oy. Bir dakika, şuradasın. Tamam. Yeşil üçgen, yeşil üçgen ve yeşil üçgen. Bu bir yamuk. Yamuk. Ve işte bu kadar. Eyvah eyvah, yine kaçıyor. Anahtarı yaptık tabii. Kedimiz kapıyı açtı. Kaç kaç kaç, yine kapat kapıyı. Şimdi çocuklar ne yapalım biliyor musunuz? Hadi eşleştirme yapalım. Acaba bu gölgesi verilen anahtar aşağıdaki anahtarlardan hangisine ait? Buna mı? Yok, bence değil. Bakın. Gö-, em, anahtarımızın ucu nedir çocuklar? Kareden oluşuyor. O zaman şu olur bence. Kediye biraz yardım ettik. Eyvah eyvah. Kaç kaç farecik kaç, kedi geliyor. Çabuk çabuk. Gir içeri, yaşasın. Hadi bakalım yine anahtarı yapalım. Bir fareye yardım ediyoruz, bir kediye. Kalp. Evet, bu parça buraya geliyor. Bu parça buraya ve şu da ortaya. Şurada bir tane dikdörtgenimiz var. Burada da bir dikdörtgen var. İşte bu kadar. Yine kapıyı açmayı başardık. Kaç kaç farecik kaç. Kedi geliyor, kaç.
Oh. Aa, yine aynı anahtar ama bunu biliyorum artık. Hop yaptık. Tamam, bence bu kadar yeter farecik. Bu sefer kaçama, sakın çıkma, tamam mı? Sakın çıkma. Koş koş koş, kapıyı kilitle ve orada kal. Oo çocuklar, bu bir yeni yıl ağacı, çam ağacı. Hadi bakalım eşleştirmemizi yapalım. Bu bir yamuk. Yamuk, yeşil yamuk, yeşil bir yamuk, yamuk, üçgen, yıldız ve dikdörtgen. Wow çocuklar, içinden neler çıktı? Çorapların içinden geometrik şekiller çıktı. Hadi bakalım devam ediyoruz. Bu bir mikser çocuklar. Mikser beton karıştırıcı demek. Hadi bakalım eşleştirmemizi yapalım. Bakın bu bir yamuk ve bakın şurası bu bir dikdörtgen ve yamuktan oluşuyor. Ovali sanki biraz kesmişler gibi. İşte bu kadar. Tekerlerin üzerine yerleştirelim. Mavi mavi. Evet. Oy. Siyah tekerlekler daireden oluşuyor. Beyaz dikdörtgen, turuncu dikdörtgen ve turuncu yamukla mikserimizi yaptık. Yola başlayalım, yola koyulalım. Oo, içinden çocuklar sihirli şeyler çıktı. Evet, bu bir dikdörtgen. Bakalım ne çıkacak içinden, çok merak ediyorum. Bu bir beşgen, mor beşgen. Sihirli mikserimizden bir şeyler çıkıyor. Mavi yamuk. Kırmızı kalp. Evet. Bu bir çocuklar nedir bakalım? Bu bir dörtgen. Mor dörtgen. Ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Üçgen, yeşil üçgen. Kaldı mı bakalım bir şey? Wow çocuklar, bu birazcık değişik bir şeye benziyor. Aa, ne ki bu acaba? Yeşil yeşil. He, anladım. Beşgeni almışlar, kesmişler. Ve bu mor altıgen.
Bakıyorum. Oo çocuklar. Bakalım kaç kenarı var? Bir. Oy, hareket etme dur. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kenarı olduğuna göre bu bir yedigen. Bence bu kadar yeter. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.